Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. beş yüz ellinci sorudayız. İtikaf nedir? Nasıl yapılır? Dini bir terim olarak itikaf, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın beş vakit namaz kılınan bir mescitte ibadet, Allah'a yakınlık elde etme niyetiyle bir süre durması demektir. İtikafa giren kimse camide yer, içer, uyur ve ihtiyacı olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Tuvalete gitmek, abdest almak ve gerekli olduğunda gusletmek gibi tabii ihtiyaçları için ise camiden dışarı çıkabilir. Bulunduğu camide cuma namazı kılınmıyorsa cuma namazını kılmak üzere başka bir camiye gidebilir. Cenaze namazı için ise dışarı çıkamaz. Kendisine veya malına bir zarar geleceği korkusuna kapılması ya da zorla çıkarması halinde başka bir camiye gitmek üzere içerisinde bulunduğu cami veya mescitten çıkabilir. Bu zorunlu hallerin dışında camiden çıkarsa itikafı bozulur. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da ve özellikle bu ayın son on gününde itikafta bulunduğunu bildiren birçok hadis-i şerif vardır. Nafile olan itikafın en azı bir gündür. İmam Ebu Yusuf en az süreyi bir günün yarıdan fazlası olarak belirlerken İmam Muhammed itikaf için bir saati de yeterli bulur. Yukarıda izah edildiği şekli ile camide itikaf erkeklere mahsustur. Kadınlar ise evlerinin namaz kılmak üzere belirledikleri bir yerinde itikafta bulunabilirler. Şafii mezhebine göre ise mescit dışında itikaf caiz değildir. Kadın kocasından izin alarak mescitte itikaf yapar. Zira Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin mescitte itikafa girdikleri rivayet edilmiştir. Bu mezhebe göre itikaf sırasında oruçlu bulunmak da şart değildir.